Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Beraber başlayalım.
Kardeşimle beraber P U B G oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, başladık.
Haritaya yeni özellikler gelmiş, yeni güncellemeler gelmiş.
Aa, şurada gelmiş, hemen atlamalıyız. Atla atla.
Kim atlama? Arda'yı takip ediyoruz.
Ben ardından çıktım.
Sen nereye? Sen kaç numarasın?
Ben bir.
Yeni güncelleme gelmiş, yeni robotlar, robotlar bir şeyler gelmiş.
Evet arkadaşlar.
Bakalım hep birlikte göreceğiz.
Bakalım, ben daha hiç izlemedim nasıl bir şeyler gelecek.
Ben de hiç bakmadım nasıl bir şey olduğuna. Direkt gösterilerinde ne gördüysem, güncellemede ne gördüysem o.
Umarım güzel bir şeydir ya.
Bakalım şimdi hep birlikte göreceğiz.
Güzel bir şey geldiyse iyidir.
Oh, uçak var, helikopter var.
Şöyle gelelim, şunu alalım. Başka kar doksan sekize doksan sekizi aldık.
Helikopter üstü. Ulan ben nereye indim kardeşim? Ha, şuradan çık çıkma yer varmış.
Şunları da alalım.
Ha, biri ateş ediyor derken hiç mermimiz yok.
Şunları da alalım.
Kek kek gibi havalanacağız şimdi.
Aldık.
Hayır, vuruluyoruz.
Birileri sıkıyor.
Nereden sıkıyor? Ha, şu arkadan sıkıyor sanki.
Kim öldü?
Hop. üç numara.
üç numara.
Var burada adam var, adam var. Adam var. Ertuğrul yardım et, koş.
Neredesin?
Arkadan sıkıyor. Aa geldi. Lan sıktı sıktı Ertuğrul.
Kar doksan sekizi aldım.
Ya, bu kafasına kafasına. Atlattın bizi buraya, az daha öl ölüyorduk. Şunun üstünde bir şey var mı? Chris Vector.
Alalım şunu. Ha, U M P yükseltmesi gelmiş. Gelelim şurada yükseltelim U M P'yi.
Güzel bir skalayı bulduk. Şurada da hakemi var. Tamam, hakemi alalım bakalım.
Yükselttik arkadaşlar.
Şöyle tamam. Şu neymiş?
Hemen üst kata çıkalım. Bakalım üst katta ne varmış.
Aşağıda sanki biri geçiyordu.
Üst katta, üst katta bir şey yok.
Hop. Oo, güzel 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 güzel. Ben şöyle değiştirelim bakalım.
Şurada bir şey buldum. Yok, orada patlatmışlar.
Bomba A K. Kardeşimin kanalını da açıklamaya bırakırım.
Ha, birisi daha bizim adam öldü.
Onu da oradan takip edersiniz. O da P U B G videoları çekip paylaşıyor. Nerede? İçeride mi? Altta mı?
Sıktım bayağı, ölmedi ya.
Nerede? Neredesin sen?
Üst kattayım ben.
Gel.
Aldım tekini.
Sen düşmedin mi? Kim düştü?
dört numara düştü. O küfürlü olan var ya, düştü.
Öyle bir yanda bir kendime buz basayım. dört numara nerede ki? Ha, ileride.
Düşüremedim. Hadi ya, kafasına sıkıyoruz.
Nerede? Sen nereye çıktın?
Hadi.
Ezan dokunuyor zorla. Ulan kaçtı. Lan kaç kişiler bunlar?
Çok kişiler çok.
Artık ben düştüm ha.
Geliyorum.
Sen misin bu?
Hı hı. Birisi geldi. Hayır. Hayır, mermi bitti, mermi bitti.
Ah be.
Aşağı atladım ve ben de ölüyorum. Canım bir. Dokunsalar öleceğim, dokunsalar öleceğim.
Canlandırma var mı? Kaç kaç aşağı atladı o da. Tamam, can, canlandım, tekrardan geliyorum. Tekrardan geliyorum.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Neresiydi orası?
Öldüm.
Bayağı uzakmış. Geleyim mi aynı yere?
Ha, bana bıçaklıyor, bana bıçaklıyor.
Aynı yere geleyim mi?
Yok. Bir daha gelme bir daha.
Nereye atlayayım? Seni canlandırayım.
Ben zaten otomatik olarak canlanıyorum tekrar.
Tam da nereye atlayayım?
Şuraya atla. Dur işaretleyeceğim. Şu, aa, orası oyun dışı kalmış. Şuraya atacaktık ama oraya da denemek istiyoruz ya.
Ben atlıyorum.
Ben oraya gideceğim. Biraz misteğini atla.
Y- yine aynı yere mi gidelim?
Misteğini atla.
Misteğin neresi? Yine aynı yere atladım ben.
Orada alırlarsa ben misteğine geldim.
Güle güle, ben atladım bile buraya. Hele olmadı helikopterle kaçarız.
Aha, burada da birileri var.
Helikopteri deneyelim mi?
Burada da birileri var. Oo, ben ben gittim gittim ben.
Nasıl uç uçuyoruz lan?
Kapat.
Nereye bindik? Şoför koltuğuna binmedik mi?
Ne oldu ya?
Heh, tamam uçuyor şimdi.
Of.
Hadi yavrum. Birazdan uçacak. Hep birlikte bekliyoruz. Nasıl uçacak hiç bilmiyorum. Nasıl uçuruluyor, uçuruluyor Ertuğrul?
Ya kastı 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 çok kastı.
Heh.
Bu da gitti.
Bu nasıl ileri gidiyormuş kardeşim? Ulan. Heh. Kendi kendine mi gidiyor bu?
Ya çık şuradan çık.
Bu helikopter nasıl gidiyor Ertuğrul?
Bilmiyorum ki. Hayır. Hop aldım.
Geleyim yanına, atlasın paraşütle şey yapar mı?
Bilmem.
Zınk. Geliyorum sana doğru.
Aldım aldım. Hepsini aldım. Sadece şu anda bana kit lazım.
dört numara gitti.
Ha, kit varmış bende. Hemen kiti bana. Aa, sen, sen silah var burada.
dört numara yine öldü.
Kiti bastık.
dört numara gitti. Daha dört numara gelemiyor değil mi?
Yok. Zaten o birisi mi vardı?
Nerede benim silah?
Ne oldu ya? Kasmaya başladı.
Benim silah nerede?
Ben de.
Ver.
Benim oldu.
Döverim, tokatlarım.
Silah benimdir.
O zaman kendi kafana bir tane mermi geliyor.
Ha, birisi var. Aldım. Ama azaltmam olsun. Ben aldım. Gel silahımı buraya bıraktım.
Aferin. Neredesin? üç numarayla dört numara çabuk gelendiler.
Ben şurada bir O M P'yi alalım arkadaşlar. Maç çok uzun mu sürecek? Ne olacak ya?
Daha aynen daha otuz dokuz kişi var bakalım.
Böyle bir kitimizi basalım arkadaşlar.
Hadi yavaş yavaş. Alan nerede? Alan bizde. Güzel. Ama ben adamlarla çatışmak istiyorum. Daha kimseyi öldüremedik ya. Kaç kişi öldürdün?
altı. Sen.
Sıfır.
Ben P U B G'nin ayarlarını düzenleyeceğim ya. Basıyor şu anda. Bir değişiklik falan yapalım.
Çöp telefon. Benim simik telefon.
Ee, benimki kırk beş, bu altmış yapıyor.
Nerede kırk beş? Nerede yazıyor? Hani gördün mü? Baktın mı?
Ha bak buraya gel. Aha bak.
Kim de benim?
Benimkisi aşağıda, seninkisi burada.
Nereden biliyorum? Şu an belki güncelleme geldi. Belki yükselmiştir.
Bak.
Benimkini görebiliyor musun şu an sen?
Ayarlara gir bak.
Şu an bakamam, oyundayım gördüğün gibi.
Kimse yok ki.
Bak hani yoktu, biri bomba attı.
Sen attın.
Yok ben bir şey atmadım ki.
Aa, arabalar geldi. iki üç araba geldi.
Her türlü öldürün. Aha önümde önümde. Ulan robot robot.
Aa, adam adam robota dönüşmüş. Adam robota dönüşmüş. Bir şeyler var. Bir şeyler yapıyorlar. Oo, bomba atıyorlar buraya.
Lan ne oldu?
Abi kaç.
<laughs>
<laughs> Adam robota dönüşmüş.
Aa kaçtı. Lan oğlum ne oluyor, bu kim?
Oo, <laughs> ölüyor ölüyor.
Ya çıksana şuradan be.
Üst kata koş, üst kata.
Ya yürü git üst kata.
Öldürecekler seni orada. Abi sana hayırlı olsun.
Diğer, diğer robotu bırakmışlar herhalde.
Hayırlı ölmeler.
Lan bu sen, sen sandım lan bunu.
Ben dedim seni öldürecekler diye.
Sen sandım, adam beni indirdi. Aşağı in aşağı in. Odadayım, gel gel. İki kişi var Ertuğrul Ertuğrul. Kaldır beni kaldır beni, indireceğim onları, kaldır. Çabuk çabuk, bir şey toplama bir şey toplama, kaldır.
Geliyorlar, geliyorlar.
Sen benim arkamda dur, seni fark etmesinler.
Geldiler. Kit bas. Ha?
Geldi, vur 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 vur.
Hop gitti. Arkadaşı gelirse biteriz. Aa, arkadaşı robota dönüştü gene.
Dönüşsün.
Ha, geliyor geliyor. Arkadaşı geliyor.
Robot mu yoksa? Robot mu?
Arkadaşı üst katta. Arkadaşı üst katta. Koşuyor etrafta.
Video kaç dakika olmuş? sekiz dakika olmuş. Daha otuz dokuz kişi var be.
A aşağı inmiş, aşağılarda geziyor.
Şunu indiremiyoruz mu?
Hop aldım. Arkadaşını aldım.
Şu robotu indiremiyoruz mu?
Oo, arkadaşı bana füze oluyor. Arkadaşını öldürdüm ya. Füze oluyorlar bana.
Bana da bir şeyler attı az önce, biraz dondu.
Geliyorlar.
Gitti.
Bu zaten ki öldürdüğümüz herhalde.
Bilmiyorum. Robot gidiyor hala. Aha bana bakıyor.
Robottaki kim ya? Aha bana gene vurdu.
Ne mermi değiştiriyor kardeşim ya.
Aa, aa önünde aa patladı, tamam gitti.
Aha aha. Tamam patlattık. Biz binebiliyoruz mu şimdi?
Yok, patlak olduğu için bilemiyoruz.
Oho aha. Tamam gitti.
Drop düşmüş, drop'a koştum. Oo, tam sevdiğim silah.
Dur bir saniye. Şu neymiş? Şu ne şeymiş? Şeymiş. Ertuğrul bir şey kuruyorum. Ertuğrul.
Canlandırma şeyini mi?
Spiderman oldum.
Hı hı.
Aha o uçuyor.
<laughs> Aa, ne oldu?
<laughs>
<laughs> Dur ben de kullanacağım.
Dur daha yükselebiliyorum ha.
Ben de kullandım.
Ama bu silah kullanamıyorum. Aa çatıda, çatıda bir şeyler var.
Ben de bir şey kullandım.
Ya bir şey bitti. Tamam.
Ne işe yarıyor bu?
Sınırlı bir şey sürede kullanabiliyoruz.
Ben bir şey çağırdım ama. Ha yukarıdan ben bir şey çağırdım. He.
Ben şu robotu almaya gidiyorum ben.
He, arkadaşımı çağırdım ben.
Ertuğrul robotu da dene-, denemiş
Üç numarayı çağırdım ha.
olduk.
Bitti ya canlanma. Yine de çağırabiliyorum.
Hı.
Çağırdım. Oyundan çıktığı için gelemiyor artık. Tekrardan canlandırma şeyim var. Eğer ölürsen kurtarırım derken adam geldi.
Hani?
Yanımda.
Hani lan? Hani hani?
Ayak sesi var bak ileride. Bak geldi. Kaçıyor kaçıyor. Sıkamadım, çok kastı. Tam gitti sonunda.
Oldu mu?
Hı hı. Şurada üç x ama alamamıştım, aldım sonunda.
Tam da bomba atmıştım ha.
Şöyle mermiyi değiştirelim.
Su neymiş?
Şu canlandırmaya gerek var mı ya? Attım.
Zın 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 zın. Tamam gitti. Başka gelen var mı?
Şöyle şunu da şunun yerine şunu da at.
Hadi gidelim.
Dur ben de mermi arıyorum.
Bunlar bunu nereden bulmuş acaba? Aa ileride bir şeyler atıyorlar. Koş koş. Niye canım yükselmiyor? Dur bir saniye.
Bekle ben robota dönüşeceğim. O beni aldı.
Hayır.
Emme.
Neredesin? Dur dur seni gördüm de.
Ha, aynı yerdeyim.
Adam nerede adam?
Adam karşı tarafta hemen. Ha kendimi kurtarabiliyorum. Kendini kurtarma gelmiş oyuna.
Kurtar.
Kendimi kurtarıyorum ben şu an.
Kurtar.
Bastım.
Adam geliyor tın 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 tın.
Kurtardım kendimi. Aa tekrar baydı. <laughs> Emre.
Gitti.
Robottan in de beni kurtar.
Yok.
Aa ben gittim.
Nereden ateş ediyor seni?
Beni çağırabiliyorsun.
Nereden ateş etti? Bana söyle oraya ben indireyim bak.
Bilmiyorum ki, ben de görmedim. Bir anda gittim ben.
Ha geliyor geliyor.
Daha çağıramayacağım herhalde.
Zın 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 zın. Hadi gel.
Sınırsız mı vermiş onu?
Bilmiyorum ki hiç. Evet, çatıya çıkmaya çalışıyor.
Bye bye.
Evet arkadaşlar, bir dahaki videoya görüşmek üzere.
Makarna aldık.
Bay bay.
Görüşürüz.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.